Sevgili öğrencilerimiz, Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'ne hoş geldiniz. Diş hekimi, ağız, diş, çene, çene eklemi ve çevre dokuları alanındaki hastalıkların tanısını koyan ve tedavi eden özel yetişmiş bir hekimdir. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi eğitimi, temel tıp dersleri, diş hekimliği dersleri ve klinik uygulamaları içeren beş yıllık bir süreçtir. Alanlarında başarılı yirmi dört öğretim üyemiz ile on yedi uzmanlık öğrencimiz mevcuttur. yüz kırk üç lisans öğrencimiz vardır. Öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısı açısından üniversitemiz pek çok üniversiteye göre daha avantajlı durumdadır. Yeni binamızda dental ünit ve laboratuvar sayımızda artışla sizlere daha iyi olanaklar sunmaktayız. Fakültemiz bünyesinde ultrasonografi, C T, C A T-CAM, klinik mikroskobu gibi teknolojik cihazların bulunması öğrencilerimizin tercihinde fakültemizi öne çıkarmaktadır. Aklınızda sağlık varsa Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini aklınızdan çıkarmayınız.